Hepinizin bildiği gibi e, Trabzonspor Fenerbahçe Kupa finalinde ilk defa karşılıklı oynayacak. E, geçmişe dayanan bir ezeli rekabetimiz var. Trabzonspor'un şampiyon oynadığı hemen hemen her dönemde karşımıza Fenerbahçe'yi bulmuştuk. Bazen onlar, bazen biz kazandık. Yarın da öyle bir maç olacaktır. Maçın güzel geçmesini diliyorum. Tabii kazanmak istiyoruz. E, kupada e, sayısal bir e, fazlalığımız var. Ama her şeye rağmen ligde bir başarısızlığımız var. O yüzden yarınki maçı da kazanarak yedi olan kupa sayısını sekiz yapmak istiyoruz. Ama daha önce de şunu da söylemekte fayda var. Ee, Şanlıurfa'ya geldiğimiz bugün itibariyle güzel bir kente geldiğimi düşünüyorum. Ee, ve medeniyetlerin buluştuğu yer olan bu şehir, tarihi bir kent olan bu şehirde futbolun sevdire, sevdirilebilmesi için hem Fenerbahçe hem bize çok büyük görev düşüyor. O yüzden futbolun güzelliklerinin görünebileceği bir müsabaka olmasını diliyorum. Biz e, takım olarak e, bu maça daha fazla önem verdiğimizi daha önce söylemiştik. Şartlarımız itibariyle ligdeki iddiamızın geride olması e, kupaya daha fazla ağırlık vermemize sebep teşkil ediyor. Tabii ki Fenerbahçe için de uzun yıllar kazanamayan bir kupa olması sebebiyle onlar da bunu arzuluyorlar. Ama onların da son dönemlerde hem ligde hem kupaya yönelmesi onların da işini zorlaştırıyor. Tabii onların zorluklarını onlar bilir ama biz daha kendimizi aç olarak düşünüyoruz. Daha istekli olduğumuzu düşünüyoruz. Bu isteğimizin de yarın sahaya yansımasını bekliyoruz. Fenerbahçe oynadığımız tüm maçlarda, müsabakalarda koşullar ne olursa olsun güzel maçlar oynanmıştır. Sonuç itibariyle kazanan bir takım olacaktır. Bunun biz olması dileğiyle ama öncelikle futbolun kazanması dileğiyle tekrar e, Sayın Daum'a da hoş geldin diyorum. Ona da başarılar diliyorum.
Şimdi de Sayın Daum'dan bir değerlendirme rica ediyoruz.
Ja, zuerst möchte ich mich für den äh, Empfang hier in Şanlıurfa recht herzlich bedanken. Wir freuen uns, mit den Menschen hier in dieser Region äh, morgen ein Fußballfest gemeinsam mit Trabzon hier zu feiern. Und äh, das soll auch ein Zeichen sein, äh, dass äh, hier Großes entsteht in dieser Region, äh, dass wir alle zusammengehören und dass wir, wie gesagt, uns freuen, hier mit allen morgen dieses Fußballfest zu feiern.
Öncelikle bizi sevgiyle ve saygıyla karşılayan Şanlıurfa halkını selamlıyoruz. Bize gösterdikleri ilgiden dolayı onlara teşekkür ediyoruz. Trabzonspor'la birlikte yarın umarım güzel bir futbol şöleni yaşarız. Ee, bu da zaten Şanlıurfa'nın ve bu bölgenin özellikle e, ne güzel geliştiğini e, gösteriyor bu maç.
Ja, es ist ein <clears throat> Fußballfest, äh, zu dem sicherlich beide Mannschaften äh, hochmotiviert antreten. Ähm, mein Freund äh, Şenol hat es schon eben gesagt, äh, es geht für beide Mannschaften um sehr, sehr viel. Beide wollen unbedingt äh, aus unterschiedlichen Gründen äh, diesen Pokal gewinnen. Und äh, wir haben uns auch ganz gezielt äh, auf dieses Finalspiel morgen vorbereitet.
Türk futbolu için e, yarınki gün bir bayram günü e, gibi sayılır. İki takım da kazanmak için e, buraya geldi. E, Şenol Hoca'nın dediği gibi. Tabii en iyi şekilde hazırlandık. İki takım dediğim gibi kazanmak için oynayacak yarın.
Wir haben schon sehr viele Finalspiele erlebt. Äh, insofern wissen wir, dass der äh, Ausgang offen ist eines äh, solchen Spiels. Es wird auf Kleinigkeiten ankommen und äh, ich hoffe, dass wir eben in diesen Kleinigkeiten diesen Tick besser sind und wenn es eben dann äh, im Elfmeterschießen sein soll, darauf haben wir uns auch vorbereitet, äh, hätte ich auch nichts dagegen, wenn der Sieg dann im Elfmeterschießen erzielt wird. Das Wichtigste ist eigentlich für uns nur, dass wir äh, dieses Spiel morgen äh, mit allen uns zur Verfügung stehenden Mitteln gewinnen wollen.
Final maçları her zaman açık geçer. Ee, küçük detaylar, küçük ayrıntılar belirler sonuçta e, neticeyi. E, ama biz iyi hazırlandık. Biz inşallah yarın kazanan takım olacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız bu, kapı, bu kupayı kaldırmak için.
Ja, ich wünsche uns allen, dass wir morgen äh, hier etwas äh, geboten bekommen, woran wir uns gerne lange äh, zurückerinnern. Das vor allen Dingen, wie gesagt, nochmal, was für mich auch ganz, ganz wichtig ist, die Menschen aus dieser Region, ähm, ein Zeichen von, von, von Trabzon und von Fenerbahçe und natürlich auch äh, von der Fußballföderation äh, mitbekommen, äh, äh, dass äh, wir äh, stolz sind, hier dieses Pokalfinale zu spielen.
Umarım güzel bir maç olur. Umarım uzun zamandır hatırlayacağımız güzel bir maç olur yarınki maç. Ee, buradaki insanlar için, bu yöre için e, güzel bir hatıra kalır diliyorum. Ee, hem federasyon tarafından hem Trabzonspor hem Fenerbahçe Kulübü tarafından e, şunu diyebilirim. Biz e, maçın burada e, olmasından e, gurur duyuyoruz.
Şimdi sorularınıza geçebiliriz. Buyurun Fatih Bey.
Benim iki hocaya da sorum var. Ee, Sayın Şenol Hocama da, Sayın Christoph Daum'a da. Öyle bir atmosfere girildi ki hem kupada hem ligde e, çok heyecan dolu anlar, zamanlar yaşıyoruz. Bu maçın sonucu her iki takım açısından nasıl bir e, yansıma olacak e, Süper Lig mücadelesine ya da Süper Lig'deki o maç Türkiye Kupası finaline yansır mı? E, bu düğüm e, iki teknik adamın gözüyle merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Saison. Dieser Ausgang dieses Spiels, wie wird er sich auf die Meisterschaft, auf die Liga auswirken? An beide Trainer.
Es gibt hier verschiedene Möglichkeiten. Insofern müssen wir jetzt äh, äh, ja, die Möglichkeiten für Trabzon durchspielen, die Möglichkeiten für Fenerbahçe durchspielen, äh, mit den unterschiedlichen Ergebnissen äh, lässt eigentlich alle Spekulationen dann offen. Wichtig ist äh, für mich Spekulation. Ich äh, habe keine Sicherheit äh, äh, für irgendeine Aussage, die ich jetzt treffe. Von daher kann ich nur sagen, wir sind sehr, sehr gut gefahren, als wir uns nur von Spiel zu Spiel konzentriert haben, und äh, das wollen wir jetzt so beibehalten. Das war sehr erfolgreich und äh, sehr fokussiert, zentriert, und äh, das ist der, der, der Weg, den wir beibehalten wollen.
Bizim için önemli olan bu maça yüzde yüz konsantre olmamız. Bundan sonra ne olur ne olmaz bunu hiç düşünmek istemiyoruz. Çünkü önemli olan dediğim gibi her maçta yaptığımız gibi sadece bir sonraki oynanacak maçı düşünmemiz. Bu bizim prensibimiz. Eğer daha sonrasını düşünecekseniz olabilecek her sonucu düşünmeniz gerekiyor. Trabzon kazanırsa ne olur? Berabere tabii bitmez ama biz kazanırsak ne olur? O spekülasyonlara katılmak istemiyorum. Önemli olan bu maça yüzde yüz konsantre olmamız.
Ee, tabii şöyle baktığımız zaman sonuç itibariyle bugüne geldiğimizde e, biz Trabzonspor olarak e, iki kulvarın birinde varız. Dolayısıyla birinde başarısız görünüyoruz. Dolayısıyla bu kulvarda başarılı olmak zorundayız. Fenerbahçe ise iki kulvarda var ama sonuç daha belli değil. Diğer açıdan bakarsak e, Avrupa kupalarına gitme açısından Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gitme avantajını